Herkese merhabalar arkadaşlar. En sevdiğim serilerimizden, dop dolu videolar serimizden bir tanesiyle daha karşınızdayım. Bizi takip edenler zaten biliyor ama bu serimizde birden fazla içeriği bir videoda deneyimliyoruz. Maddelerimize geçmeden önce tabii ki ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutuyorsunuz bunu. İzliyorsunuz ama kanalımıza abone olmuyorsunuz. Eğer kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bize destek olursanız şuradaki aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Şimdi abone de olduğunuza göre sırtınızı geriye yaslayın ve çok güzel bir videoya doğru yolculuğa çıkalım.
Hadi buyurun. Ne yapıyorsun? Beto kesin mi? Hayda.
Jelle yıkayıp üzerine bir de serumunu kullanıyorum. Bugün e, inanılmaz büyük bir değişim olacak. Birlikte uzun zamandır sizinle TikTok hilelerini yapmıyorduk arkadaşlar. Yine bir TikTok hileleri yapalım dedik ama bu kez güzellik TikTok hileleri yapacağız. Makyaj yapmayı bilmeyen insanların bile rahatlıkla makyaj yapabileceği, işte saçına, cildine, kendine bakmayı seven insanların evde çok rahat bir şekilde yapabileceği çok güzel hilelerimiz var. Ama tabii ki bu videonun bir eğlencesi de olmalıydı. Bu yüzden Mert Efe ve Kerem'i de bu videonun içine katarak olaya eğlence getirdik. O zaman hazırsanız TikTok güzellik hilelerini denemeye gidiyoruz. Evet, meşhur etabımıza geldik. Mert Efe ve Kerem'le birlikte şimdi güzellik hileleri yapacağız. Çok heyecanlıyım. Bu numaraların arkasında güzellik hileleri yazıyor. Birer rakam seçeceğiz. O rakamdaki güzellik hilesi neyse o kişi o hileyi deneyecek. Tamam mı arkadaşlar?
Bravo.
O zaman Mert Efe ile başlayalım derim.
Mert Efe başlasın. Mert Efe, Mert Efe, Mert Efe.
Bir numara demek istiyorum.
Bir numara,
Bir numara.
Nedenini çok iyi biliyorsunuz.
bir numara.
Çünkü sen bir numarasın.
Mert Efe kanalı bir paraşüt.
Paraşüt.
<laughs>
Tamam, ben de seçiyorum bir tane. Beş numara.
Beş numara.
Seçiyorum.
Mardin'in M'si iki tane var.
Kırmızı alarm.
Sus.
iki, bir. Ters çevir.
Ters çevir.
Şimdi Mert Efe'nin maddesi için saçlarının ıslak olması gerekiyordu. <laughs> Arkadaşlar bu maddede saçları e, poşet yardımıyla çok hızlı bir şekilde kuruttuklarını görüyoruz. Şimdi poşetten şöyle küçük bir delik açıyorum. Kurutma makinesini şuradan poşetten geçiriyoruz. Poşetin ağzını kapatıyorum ve
Hadi buyurun. Betül patladı! Betül!
bu iş olmadı bence. Evet. Kerem'le devam ediyoruz. Kerem'ciğim şimdi bu maddede bunları biliyorum, eyeliner'ı çok fazla kullanıyorsun ama. Şimdi Kerem'e bir yıldız çizeceğim buraya ama çizemiyorum çünkü eyeliner'ım bitmiş. Bu eyeliner'ı tekrardan son demini de kullanabilmek için şuraya koyduğum videodaki gibi böyle bir yöntem geliştirmişler. Ucunu alıp değiştirip diğer tarafına takıyorlar. Bu eyeliner'ı buradan ucundan cımbızla tutuyorum ve buradan hıh, böyle çıkardık.
Hı. Aa, diğer tarafı da fırçalı.
Aa, diğer tarafı da var. Taktım.
Bu boyayacak muhtemelen benim gözüme suratı sürme.
İnanmıyorum. Evet.
Dövmemi boyayabilirsin.
Dur şöyle. Dövmen de belli olmaz, bir saniye.
Tamam gözüme çek bari. Ne yapıyorsun?
Buraya <laughs> kalp yaptım.
Bir tane de Betül'ün B'si, Betül'ün B'si.
<laughs> Eyeliner'ı kendine geri getirdik. Bu hile yaşıyor. Drink. Kırmızı ruj sürmek zaten çok zordur arkadaşlar, biliyorsunuz.
Bilirim, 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 bilmem mi?
Bilirsin. Bana bir kırmızı ruj süreceğiz. Bunun için de şuraya yine koyuyorum. Dudağının etrafını güzelce bantlıyorlar. Sonra kırmızı ruju ondan sonra uyguluyorlar. Ve böyle etrafa dağılmıyor aynen.
Hı. Yayılmasın.
Böyle bir şey yaptık. Şimdi Kerem bana kırmızı ruj sürecek.
Ha.
Eğer Kerem bana sürebilirse. üç, iki, bir.
Bayağı.
Aa! Yani şurası mükemmel olmuş ama alt kısımlarda bazı küçük sıkıntılarımız var.
Bence, bence ben hatayı söyleyeyim. Şunu yapamadın sen.
Keremcim seç bir tane bebişim. Altı ışıldar.
Işıldak.
<laughs>
Dokuz diyorum.
Oo, pas. on dört diyorum.
Ortaya karışık.
Ortaya karışık.
Ortaya karışık alkışlarla.
Şimdi yine evdeki malzemelerle hazırlanabilecek bir şey. Şöyle hatta şuraya da koyayım videoyu. Bebek yağının içine kullanılmayan highlighterları döküyorlar. Sonra onu çalkalıyor ve böyle ışıldak ışıldak oluyor cildine sürdüğünde o yağı. Bizim şöyle birazcık eskimiş ve kötü olmuş artık bir highlighterımız vardı. Aldım. Bebek yağının içine atıyorum. Toz gayet oldu. Parladı.
Odin abi.
Gerçekten parladı. Ben bu güzellik hilesine onayımı verdim. Şimdi benimkisine geçelim. Diyelim ki dışarı çıkacağız. Farımız var ama rujumuz yok.
Hay Allah, hay aksi ya.
<gasps> Renksiz bir diyelim ki lipstick'imiz var. Şimdi burada şey yapıyorlar. Bu lipstick'i fara batırıyorlar. Sonra o şekilde dudaklarına sürüyor. Bundan bir ruj yapıyor. Ben şöyle yapmayı deneyeceğim. Şimdi lipstick'imizi sürüyorum. Şimdi bundan alıyorum. Şöyle güzelce.
Hadi buyurun.
Oo.
Aa, pembe çok güzel oldu.
Pembe çok güzel oldu.
Tozu normalde dudağımıza sürsek olmaz ama lipstickle karıştırmak bence güzel fikir.
Güzel, güzel fikir, bravo.
Ben beğendim.
Evet.
yirmi numarayı seçmek istiyorum. Ve beyaz ve sen.
Beyaz ve sen.
Beyaz renk severim. Ve dört.
Dört, dört, dört. Aldım, aldım. Ya!
Oo!
Kaç tane pas var?
Dört tane var.
Evrene enerji yolluyorum.
Evrene öyle bir enerji yollayamam.
Evet.
Bu ne ya? Bu şarkı.
Allah beni, pulla beni.
La beni, pulla beni. Şimdi Mert Efe'ye yapacağımız şey birazcık komik. Bu çorabı yüzüne giyeceksin Mert'e.
Oh yeah!
Hilede bu çorabı yüzlerine geçiriyorlar. Sonra da bu deliklerden böyle farları böyle şey yapıyorlar. Fırçayla sürüyorlar. Sonra o böyle rengarenk çok güzel bir görüntü oluyor. Şimdi bunu Mert'e deneyeceğiz. <laughs> Renkleri şöyle sürüyorum.
Bu hileleri kim buldu?
Bak normalde dudaklara sürülüyor ama dudaklara yapmadık.
Hazır mısın Mertom?
Evet.
Ay canını da acıtmayalım. Emin olamadım ya. Hani bunu neden yaparsın ki?
Burunda güzel oldu diyelim.
Şimdi uğraşılırsa olabilir ama karışma ihtimali çok yüksek. Ben buna onay vermiyorum arkadaşlar.
Yo yo bu bunu.
Şimdi benim hileme geçelim. Ojenin o fırça kısmını böyle birazcık kesiyor ve ondan çok rahat bir şekilde French yapabiliyor. Şimdi ben de deneyeceğim. Şimdi bunu böyle yatay kesiyorum. Şimdi şöyle yatay kestim. Kerem'in en beğendiği tırnağı buymuş.
Yani oha çok güzel oluyor be.
Ay gerçekten işe yaradı. Ben çok beğendim bu hileyi.
Ben de beğendim.
Gerçekten işe yarıyor.
on numara bir kanalda olduğum için on numara diyor.
Woohoo! Kaşınma.
Kaşınma. Ben on bir.
Tamam. Eker biçer.
Eker, biçer.
Renge rengarenk.
O rengarenk.
Rengarenk. Kerem'e gelenle Mert Efe'ye geleni değiştirmek istiyorum ben. Çünkü bu madde hiç senlik bir şey değil. Bu maddede arkadaşlar şurada da görüyorsunuz. Şuraya koydum. Seyrek saçları daha fazla göstermek için yapılan bir hile bu. Ama şöyle Mert Efe ile alakalı bir durum yok.
Tam benlikmiş ama.
Kerem'in saçları inanılmaz gür olduğu için böyle bir şey.
Maşallah maşallah götümüzü kaşıyalım ha.
Yani zaten hani bir şey yok yani aralık yok çocuğun saçında. Şimdi güzelce saç yağını şöyle şuralara sürdüm. Saç rengine uydurmak için şöyle şundan da birazcık alacağım.
Aynı benim saçımın rengi oldu Betül bu arada.
Şimdi bunu güzelce Merto'nun saçlarının aralarına sürüyoruz.
Olmadı ya. <laughs> Ya ne yalan söyleyeyim olmadı.
Böyle bir şey oldu.
Nerede lan saçım?
<laughs>
Ben buna onay vermiyorum arkadaşlar.
Evet.
Vermedim ya.
Vermek.
Hazırsanız benimkine geçiyoruz. Benimkinde de şöyle bir şey yap- yapılıyor. Şuraya koyuyorum yine Kerem'in üzerine koyuyorum. Renkli maskara yapıyorlar arkadaşlar. Normalde renkli maskara bulmak çok zor.
Oha.
Zaten pembesi vesaire yok. Ben sadece mavisiyle karşılaşmıştım daha önce. Kağıdı külah gibi böyle sarıyoruz.
Pardon, ben bir topta vanilyalı alabilir miyim?
Şimdi maskaramızı aldık. Şöyle bir güzel sürüyoruz. Benim kirpiklerimde siyah rimel var. O yüzden acaba bunu Kerem'e mi sürsek?
Kerem'e mi sürsek? Kirpikleri güzel çünkü.
Benim kirpiklerim de uzun ha.
Çünkü Kerem'in kirpikleri çok güzel. Aa, çok güzel oldu.
Oha, dünya gözüyle maskara olduğunu gördük.
Direkt. Ay direkt kırmızı oldu. Kerem çok beğendim.
Ne gülüyorsun lan?
Ve Kerem'in kırmızı maskarası. Ben, ben buna onay veriyorum. Bence Kerem'le de şöyle bir şey yapacağız.
Ben şöyle. Bunu buraya dökeceğiz.
Eğer tırnağın oje sürsün istemiyorsan benimkini yapabiliriz.
Yo, sürüsün istiyorum.
Bana gerçekten mi?
Aha. Bu inceldiği yerden kopsun modunu açtım ben şu an.
Normalde oje sürerken en büyük sıkıntı kenarlara e, ojeyi dağıtmaktır ya. Tırnağın etrafını vazeline güzelce kaplıyorlar. Sonra oraları oje bulaşmıyor. Şöyle Kerem sürüyorum tırnaklarına.
Vazelin.
Ojemizi sürüyoruz. Ben şimdi şöyle etrafına böyle dağınık dağınık sürüyorum.
Doluyum mu?
Gerçekten bakalım vazelinli olan kısımları rahatça temizleyecek miyiz? Aa, gerçekten hemen çıktı. Ben bu maddeye okey verdim.
Tahtanın yanındayım ve numara çevireceğim.
Çevir. Oo.
O biraz acıtıyor.
Berto.
Ne bari?
Ekonomik. Ben de çevirdim. on yedi. Böyle.
On bak.
Şeffaf kargo oyna.
Seçiyorum. on altı. Ve bu kez de ben pas seçtim.
Oo.
Mert seninkisi çok iyi.
Gerçekten.
Evet çok iyi. Gerçekten çok iyi. Fondöteniniz bitti.
Bitti.
Fondöteni tekrardan yaşatmak için döküyorsun, gelmiyor. Bu yüzden içine birazcık krem döküyoruz. Bildiğin normal cilt kremi.
Okey.
Harika. Çalışırsa şu an Türkiye'nin ekonomik şartlarında faydalı bir hile.
Gerçekten bence de faydalı bir.
Bence de. Beto kesin mi? Ayda.
Oo.
Ya Mert yapma böyle.
Gençleştim resmen.
Ben bu ile onay verdim.
Verdim gitti.
Kerem'i de güzelleştiriyoruz. Kerem'in de böyle cildine kapatıyoruz ama bu maddenin işe yarayıp yaramayacağından pek emin değilim.
Yaramaz.
Streç filmi yüzüne sarıyor.
Gördüm.
Ondan sonra üzerine fondöten sürüyor ve fondöteni çektikten sonra sanki B B krem gibi böyle çok hafif bir kapatıcılık verdiğini söylüyorlar. Streç filmimizi şöyle sarıyorum. Şimdi
Bir streç filmin üzerinden bir şey sürsem benim derime ulaşmıyor ki. Ne anlamı var?
Duyamıyoruz seni, duyamıyoruz, duyamıyoruz.
böyle sürdü.
Abi streç film geçiriyorsa ben niye...
Kaldırıyorum. Aa!
Oldu mu lan?
Aa, geçti birazcık.
Bakayım.
Nasıl olabilir ya?
Bu deli mi?
Yok ya, geçmemiş. Biz onay vermedik. Dıt.
Samet, sana zahmetli yerine geçelim mi?
İkiyi seçtim ve telli duvar.
Seçiyorum mu? Telli duvaklı.
Tel.
Hadi.
Yes!
Çilli bom.
Çilli bom bom bom. Çilli bom.
Çil yapmak son zamanlarda böyle bütün makyaj severlerin yapmaya çalıştığı bir şey.
Makyaj severler siz bir birlik misiniz?
Süngerden bir parça alıyor, sonra kahverengi bir far da olabilir, bronzer da olabilir, ona buluyor ve sonra da yüzüne e, şöyle serpiştiriyor ve bundan çil elde ediyorlar.
Bazen.
Gerçekten oldu.
Değil mi?
Oldu oldu.
Baya baya oldu.
Vallahi oldu.
Aa.
Güzel oldu bence.
Çil gibi olmamış.
Yani eh, ben onay vermek ve vermemek arasındayım.
Ok. Şu şu.
Aynen.
Bunu halk karar versin. Buna onay veriyor musunuz arkadaşlar?
Aynen, siz karar verin. Tel toka ile yapılan bir hile bu. Burnuna şöyle bir tane tel tokayı şöyle geçiriyor. Buralar çekilmiş oluyor. Dolayısıyla rahat bir şekilde buraya böyle eyeliner sürüyor ve işte normalde çok zor bir makyajdır o böyle, hani buraları böyle bir eyeliner sürmek. Aldım eyelinerımı, şuradan sürüyorum. Yani şöyle şunu söyleyebilirim ki rahat sürülüyor.
Tabii bunu biz anlayamıyoruz.
Ben buna onay verdim.
Çorap.
Çorap.
Çorap olur.
Çeviriyorsun ve
Ve makine geliyor.
Keser biçer.
biçer. Kerem'de şöyle bir şey yapacağız. Mikrofiber bir çoraba ihtiyacımız var. Bizim de şöyle bir çorabımız var. Kerem bununla şimdi yüzüne fondöten süreceğim.
Ee, çok kötü bir his ya. Ben gerçekten ben suratıma bir şey sürülmesinden nefret ediyorum.
Neden his ya? Bir kere çok güzel kokuyor bu. Gerçekten işe yaradı.
Boşu boşuna varmış o süngerler demek ki.
Bence çok başarılı. Tamam. Burada da kaşın üzerine böyle bir bant yapıştırıyorlar arkadaşlar. Sonra o bantın üzerinden taşan kaşları da böyle tık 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 kesiyorlar. Bakalım işe yarayacak mı? Buraları da tarayalım. Şimdi buraya şöyle yapıştırıyorum. Yapıştırdım.
Nerede güzel olacaksın ha?
Kaşlarını kesiyorum.
Aa.
Aa, bence işe yaradı.
Bence de yaradı.
Bence iyi.
Yaradı yaradı.
Ben buna onay verdim. Ya ne ağladılar ya. Ben onların ayaklarını güzellik salonuna getirdim. İnsanlar onca para ödüyorlar. Biz burada evimizde her şeyi bedava hallettik. Hala da yani yaranamıyorum. Ben bunları yaranamıyorum. Ben anlamadım. <laughs> Bence birlikte çok güzel şeyler öğrendik. Bazılarını kesinlikle sürekli deneyeceğim evde ve yapacağım, uygulayacağım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. En çok hangi hileyi beğendiğinizi aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Cilt bakımı ile alakalı bana Instagram'dan çok fazla soru soruyorsunuz arkadaşlar. Ben bu konuda uzman değilim ama kendimde yaptığım ve işe yaradığını düşündüğüm şeyleri sizinle birlikte paylaşmaya ve bundan bir video yapmaya karar verdim sonunda. Sorularınızı toparladık. Şimdi birlikte cilt sorunlarımızı çözmeye gidiyoruz. Arkadaşlar size Instagram'dan tam olarak sivilce ve sivilce izleriyle alakalı sorular sormanızı istedim ve bana o kadar çok soru geldi ki size anlatamam. Şimdi bu sorulara birlikte derman olacağız. Instagram'dan en çok sorduğunuz sorulardan böyle birkaç tane soru hazırladım. Onları tek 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 cevaplayacağız kızlar. Hazır mısınız?
Evet.
Ben çok hazırım.
Sivilcelerine ne iyi geliyor ya da sıklıkla çıkıyor mu? Ben kendi adıma benim inanılmaz çok böyle sürekli sürekli sivilcem çıkmaz açıkçası. Bu konuda bir tık şanslı bir insanım. Ama tabii ki benim de böyle zaman zaman yüzümün en olmadık yerlerinde ve en gerçekten istemediğim zamanlarda çıkan sivilcelerim oluyor. Aynı yerde defalarca sivilce çıkmasının sebebi nedir?
Ben bunu araştırdım. Sürekli sıkıyorum onu.
Evet işte.
He, sıktığında da aynı yerden çıkıyor.
Kesinlikle.
Hem iz yapıyor hem yer ediniyor oraya.
Şuramda bir tane var ve hatta orada izi oldu. Sürekli orada sivilce çıkıyor ve ben de sürekli dayanamayıp onu sıktım, sıktım, sıktım. Mesela iyileşti, tekrar çıktı, tekrar çıktı ve şu an en sonunda izi oldu. Yani bence sıkmak çok büyük bir problem, yapmam, yapılmaması gereken bir şey. Ve geldik en önemli sorulardan bir tanesine. Sivilce izlerimi nasıl gideririm? Hangi cilt bakım ürünü kullanmalıyım? Şimdi öncelikle sivilcelerinizin geçmesi için kendinize bir kere bir zaman verin. Anında geçmeyecek bu. Önemli olan sürekli güzel bir şekilde temizlemek ve doğru nemlendirmek. İlk önce bir gündelik rutininize temizlemeyi bir güzel bir şekilde sabah akşam sokmanız lazım. Bizim kullandığımız, üçümüzün de kullandığı ortak bir ürün var arkadaşlar. Neutrogena'nın sivilce karşıtı bir yüz yıkama jeli var. Bu ürünü tamamen sivilceli ciltler için geliştirmişler. İçerikleri tamamen sivilceyi ve sivilce izlerini yok etmeye yönelik içerikler.
Keşke bu ürün benim ergenliğimde olsaydı. <laughs> Olsaydı da diş macunu yerleştirmeseydim.
Sivilce izlerini geçirmeye yönelik bazı içerikler var. Ben onlara çok dikkat etmeye çalışıyorum aldığım ürünlerde. Onların da notunu aldım hatta. Glikolik asit ölü hücrelerini temizleyen bir asit. Mandelik asit iltihap oluşturmasını engelliyormuş. Salisilik asit de yağda çözünebildiği için ciltteki lekeleri temizliyormuş. Bir de glukonolaktan var. Bu da cilt lekeleri için onarım sağlayan bir madde. O yüzden bu maddeleri içeren ürünleri tercih etmek sivilceler için çok daha faydalı.
Çok iyi oluyor. Bir de gerçekten sivilce izlerini bayağı iki haftada falan geçiriyor zaten.
Durun, hatta ürünü alıp geleceğim ben.
O kadar. Biz bir konuşalım o sıra.
Ya ben temizlediğimde parlak parlak oluyor cildim. Hem böyle cilt yüzeyini pürüzsüzleştiriyor hem de güzel temizliyor.
Ama sivilce izleriyle en fazla savaşan kişi aramızda Berfuş.
<laughs> Maalesef.
Tamamen geçiyor mu?
Azaldığını gerçekten net bir şekilde bir şey söyleyebilirim.
Sivilcelerin için nasıl bir cilt rutini uyguluyorsun diye bir soru var. Cilt rutinimde de zaten biraz önce de bahsettiğimiz gibi sabah akşam düzenli bir şekilde temizlemeye çalışıyorum. Size şuraya nasıl temizlediğimi <laughs> uygulamasını da Berfu'nun üstüne şöyle koyuyoruz şu an. Cildimi yatmadan önce ve sabah uyandığım zaman güzelce yıkıyorum. Gündüz sadece jelle yüzümü yıkıyorum. Akşam jelle yıkayıp üzerine bir de serumunu kullanıyorum. Böylece sivilce oluşumuna karşı böyle bir kendimce bir önlem almış oluyorum. Sivilceleri en hızlı nasıl yok edebiliriz? Bu soru o kadar çok gelmiş ki. Bu konuda bu arada en büyük mesela sende de aşırı derecede sivilce çıkmıyor ama en dertlimiz Berfuş.
Çok. Kesinlikle. Yani neler denemedim ki.
Pütür pütür oluyor değil mi buraların?
Ya evet, pütür pütür böyle sanki alerjik bir reaksiyon göstermiş gibi oluyor.
Genel geçer şeyler var işte, gerçekten sağlıklı beslenmek, bol su içmek, cildi çok iyi temizlemek en olması gereken şeyler.
Kesin ya, kesin ya. Her gün cildini temizleyeceksin yani. Yoksa diğer türlü kalıyor, gözeneklerin tıkanıyor. O yüzden böyle güzel temizlemek gerek.
Dediğimiz gibi tekrar biz dermatolog değiliz. Hani uzman değiliz bu konuda ama bizim de işte araştırmalarımız ve yaşadığımız şeylerden vesaire çıkardığımız sonuçlar bunlar. Sizinle böyle küçük bir e, sohbet yapalım, cilt sohbeti yapalım istedik. Umarız size aklınızdaki sorulara güzelce cevap verebilmişizdir. Kızlarıma çok teşekkür ederim.
Aa, yapalım ya biz arada böyle.
Bebeklerim, evet hep yapalım bunları böyle beraber.
İsterler ha.
Umarım sorularınıza yeteri kadar iyi cevap verebilmişimdir. Başka sorularınız varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. Yine tekrar eğer benden böyle bir video yapmamı isterseniz seve seve yaparım. Ben çok seviyorum böyle güzellik şeylerini zaten. Sorularınızı bana Instagram'dan D M olarak da atabilirsiniz. Bekliyorum artık. Gelin Instagram'da orada bir konuşmalar, bir şeyler yaparız. Hani böyle efsanevi şeyler vardır ya, işte ne bileyim zeytin kabuğu kırılmaz vesaire. Doğru mu yanlış mı emin olamadığımız bir sürü efsane var e, ortalıkta gezinen. Bu efsaneler hakikaten gerçek mi? Göreceğiz şimdi birlikte. Gidiyoruz. Şimdi yağlı bir maddeyle balonu patlattığında, yani balona bunu sapladığımız zaman balonun patlamaması gerekiyor.
Yalan.
Yalan, ben inanmıyorum.
Yalan.
Gerçekten mi? Bir şey söyleyeceğim. Zeytinyağının kilosundan haberin var mı acaba?
Bol döksen. Saçmalama.
Hayır, saçmalama.
Hayda!
E peki bu kirlenmedi mi şimdi?
Yani bu da yapılabilir gibiydi.
Ama kirlenmesine ziyade adam israf yapmadı.
Evet, tamam, mantıklı.
Yani öyle geldi bana.
Yani Aa!
Ben bu konularda
Ben dedim yalan diye daha önce denedim.
Yalan. Ya of ya, nasıl olmaz?
Denedim.
Yanlış.
Yanlış yani.
Arkadaşlar bir de şöyle bir bilinen bir şey var. Kar soğuğu alır. Yani kar yağdığı zaman hava birazcık daha ısınır derler.
Ben şu an mis gibiyim. Üstümü çıkarırım.
Ben de şu an mis gibiyim. Hava e, iki gün önce falan buz gibiydi.
Çok kötüydü.
Ve bugün kar yağıyor.
Şu an es bak esmese hadi yine okey de.
Ve şu an çok iyi. Evet, esince birazcık.
Esince hafif kırıyor ama onun dışında çok iyi.
<clears throat> Ama Egoşum da test ediyor. Sence alıyor mu soğuğu?
Mis. Hayır.
Alıyor. Yok. Kar, kar yağmak alıyor mu?
Ha, alıyor evet tabii alıyor. Kar yağmak soğuğu alıyor.
Alıyor. Bence de alıyor. Bir de arkadaşlar ben normalde deli gibi üşüyen birisiyim. Ee, ve şu anda üşümüyorum. Gayet iyiyim. Yani bu demek oluyor ki kar soğuğu alır. Bu maddemizde basketbol toplarını matkapla birlikte şişirebildiğimizi söylüyorlar. Şimdi bunun doğru olup olmadığını deneyeceğiz.
Bak. Dümen baba.
Ya havası indi gibi oldu.
İndi sanki.
İndi.
Yani tam tersi, yani gerçekten hiçbir işe yaramadı. Aa, topumuz kaçık yine.
Oğlum.
Hayallerimizle oynadınız.
Ofis içinde oynamayın demiyor muyum ben size?
Yanlış. Bu efsanemizde soğanı soymak bizi ağlatır. Bu aslında bence baya baya doğru ama yine de bunu bir test edelim bakalım ağlayacak mıyım? Bilinen bir şey de var. Eğer soğanı buzdolabında bekletirseniz e, gözyaşlarınız akmıyor, ağlatmıyor. Bir şey söyleyeyim, bana yavaştan geldi bu arada. E, benim gözlerim yaşarmadı. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar bana. Hayır şimdi bu senelerce bilinen bir doğruya ben yanlış diyemem.
Göz dolması falan yok mu? Birikinti, su birikintisi.
Yok ya.
Hiç güzel bir kafanı soksana
Güzel.
Ağlak güzel geldi.
şuraya.
Güzel yani kafanı bir soksana şuna.
Size bir detay vermek isterim arkadaşlar.
Evet.
Lens takarken şey doğradığınızda, soğan doğradığınızda da asla gözleriniz yaşarmıyor.
Aa.
Ama artık bizden takmadığımız için.
O yüzden soğanı buz yaparak doğruyoruz ki gözlerimiz
Buz mu?
Evet, soğuk olduğu zaman.
yaşarmasın, değil mi? Yani soğuk olduğu zaman yaşarmıyor.
Şu an bu çünkü çok soğuk bu soğan.
Ben evde de yaparım bunu.
O yüzden.
Nasıl soğuk ya?
Çünkü şok oluyor.
Aa harbi.
Ee, ben bu miti şu şekilde değiştiriyorum. Soğuk soğan ağlatmaz.
Doğru ki ben hep
Doğru. Şimdi bir diğer efsane ki bu, ben buna inanılmaz çok şaşırdım. Kediler salatalıktan çok korkuyorlarmış. Şimdi bunu deneyeceğiz. Oradan bana bakıyor. Şimdi elimde bir adet salatalık var. Bunu göstereceğim. Bakalım gerçekten korkacak mı?
Sen.
Oro. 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 Hiç de korkmuyor.
Aha oyun oynuyor.
Salatalıkla oynuyor şu anda. Es korkmadı. Gerçekten korkmadı.
Aha.
Aa korktu. Yok korkmuyor. Hatta yemeye çalışıyor şu anda. Doğru değilmiş arkadaşlar. Kediler salatalıktan falan korkmuyorlar. Bunu herkes söylüyor ama ben buna inanmıyorum. Milkshake'le patates kızartması birbirine çok yakışıyor.
Ben bunu tecrübeledim.
on numara.
Tecrübede ve ne düşünüyorsun?
on numara. Bence fazla söze gerek yok Betül Hanım.
Yiyorum izninizle. Aynen.
Çok güzel olacağını siz de.
Keşke midesiz Gizay da burada olsaydı.
E mesela.
O bayılırdı böyle
Midesi güzel, bayılır.
Zahmet peyniri de.
şeylere.
Patates de zaten o sürekli bir.
Hı hı. Yani ben bu patatesi böyle tek başına yemeyi tercih ederim.
Ben şimdi şuradan ben çok iyi.
Ne düşünüyorsunuz? Hmm, ben sevmedim.
Ben de sevmem.
Sevmedin değil mi?
Siz o zaman tatlıyla tuzluyu çok sevmiyorsunuz birlikte tüketmeyi.
Künefe sevmem.
Milkshake ve patates kızartması birlikte güzel gider mi? Kişiden kişiye değişeceği için ben buna hayır diyorum. Hani defilelerde böyle mankenlerin ilginç ilginç saçlarını görüyoruz ya da bazı fotoğraflarda inanılmaz değişik saçlar yapıyorlar. Bunlarla sokağa mı çıkılır ya diyoruz ya. Heh, işte ben de tam olarak o saçlardan yaptım. Bunun için şimdi Hangar Hair Art'a gidiyoruz. İnanılmaz güzel saçlar yaptılar bana. Şimdiden Hangar Hair Art'ın ekibine de buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Gidelim görelim bakalım neler yapmışız saçlarıma. Yapacağımız saçlar belli aslında ama hani bende nasıl duracak gerçekten çok merak ediyorum. Bugün e, inanılmaz büyük bir değişim olacak. Şimdi bu modelde benim kendi saçlarımı kullanmayacağız değil mi?
Hayır, kullanmıyoruz.
Podyum modellerinde en çok ilgimi çeken şeylerden bir tanesi hani on, böyle çok değişik değişik saçlar var ve onları kendi saçları zannediyordum. Meğersem hani her zaman kendi saçlarını kullanmıyorlar değil mi?
Bazen öyle aksesuarlar oluyor ki kendi doğal saçına o kadar yakın ki anlayamıyorsun ama e, birçok şeyde özellikle avantgard modellerde extension çok kullanıyoruz.
Evet. Şimdi bu modelde de benim saçlarımda başka saçlar kullanacağız. Ben makyaja geçiyorum izninizle. Şimdi bu model için böyle birazcık daha farklı değil de biraz daha soft, böyle daha güzellik, beauty makyaj dedikleri böyle daha güzel gösteren bir makyaj yapacağız değil mi?
Soft. Evet. Evet.
Tamam, şimdi başlıyoruz.
Başlayalım. <laughs>
Oo, eyeliner ben de hiç gördüğümüz bir şey. <laughs> Sürekli böyle ama gerçekten. Bu kim arkadaşlar? Tanıyor muyuz? Tanışıyor muyuz? Şimdi en heyecanlı aşamasına geçtik. Saçın asıl halini yapıyoruz şu anda. Makyaj tamam, saç altı tamam. Şimdi renkli kısmına geçiyoruz. Ay çok heyecanlıyım gerçekten de. Podyum modeliniz hazır. Şimdi fotoğraf çekilme aşamasına geçiyoruz. Ve ilk saçımızı her şeyiyle bitirdik. Reels çektim, fotoğraflarımı çektim. Her şey tamam. Şimdi ikinci saça geçiyoruz. Şu anda ikinci saçtayız. İkinci saçın makyajı yapılıyor. İlk saçı bozmadık. Bu bazı yine kullanacağız. Sadece buna bir, birkaç tane daha ek yapılacak ikinci saçta. Şu anda makyajım yapılıyor. Sonrasında da asıl bölüme geçeceğiz. Bebek gibi oldu. Vallahi çok beğendim.
İkinci saçımızı da şöyle size şurada gösteriyorum şu anda. Şimdi sarışın olacağım arkadaşlar. Böyle kendimi farklı görmek de bu arada çok hoşuma gitti ya böyle. Mickey Mouse oluyorum galiba. Bambaşka bir modelle karşınızdayım. Yalnız modellerin gerçekten modellerin ve tabii ki onları hazırlayanların işi gerçekten çok zormuş yani. Saçımız hazır, makyajımız hazır, ışığımız hazır, mekanımız hazır, biz hazırız ve çekime başlıyoruz. İkinci saçında fotoğraf çekimlerini de bitirdik. Reels'ını da çektim. Instagram'dan beni takip edip Reels'a da ulaşabilirsiniz. Şimdi sıra üçüncü saçta. Bu çok daha uğraştırıcı, makyajı da çok daha uğraştırıcı olacak. Hazırsanız üçüncüsüne geçiyoruz. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Hala bitmedi makyajım ve şu gözlere bakar mısınız? Yani söyleyecek sözüm yok. Aşırı güzel oldu. Ben makyaj influencer'ı oldum arkadaşlar. Ben artık kanalımı makyaj üzerine mi değiştirsem, ne yapsam? Ama makyajı ben yapmıyorum. Ebru ile beraber yapmamız lazım bu kanalı. Gece şu an saat iki göstermek istiyorum. ikiyi çeyrek geçiyor hatta yani. Ve hepimiz şu anda canım arkadaşlarım, canım, yani muhteşem bir ekibiz şu anda. Gerçekten çok teşekkür ederim. Gecenin bu saatinde, hatta artık sabah saati bile denilebilir. Şimdi hala uğraşıyoruz hala. Saçım, makyajım, her şeyim tamam. Çekim aşamasına geçtik. Sa- artık sabah oldu resmen. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım güzel, keyifli bir video geçirmişsinizdir benimle birlikte. Ben çok eğlendim videoları çekerken. Umarım izlerken siz de çok eğlenmişsinizdir. Kanalımıza tekrardan abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunları artık yapalım yani. Sizi seviyorum. Video fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Tekrardan hatırlatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.